Otomotiv sektörü temsilcisi Muhammed Ali Karakaş bizimle birlikte. Muhammed Bey, hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Efendim, şimdi rakamlara göre Ticaret Bakanlığı'nın hamlesi karşılık buldu gibi görünüyor. Kanun dışı ilan sayısı da düştü. Bundan sonra ne olur sizce? Kalıcı bir etki oluştu mu?
Tabii biliyorsunuz Ticaret Bakanlığı bu yaptığı yönetmelikteki değişikliğe göre tüzel kişilerin yanında bireysel kişilere de sıfır otomobil almada bir sınırlandırma getirdi. Aynı zamanda da ilan sitelerinde sıfır otomobilin belirlenmiş olan liste fiyatının üstüne bir fiyat belirleyememe durumu gerçekleştirildi ve bunlar e, sahada da pratikte de e, karşılık buldu. Özellikle tüketiciler e, artık ilan sitelerine bu yönde e, ütopik rakamlar e, belirleyerek otomobillere fiyat e, yazamıyorlar. Ve e, bunun yanında da bireysel kişilere de gelen bu satış engellemesiyle beraber buradaki köpük özellikle yatırımcının ilgisi, yani e, diğer e, emtialarda yatırımları bulunan e, yatırımcılar biliyorsunuz otomotiv sektörüne çok ciddi bir ilgi göstererek pandemiyle beraber buradaki fırsatçılıklar, stokçuluklar bollaşmıştı. Bunların önüne geçmek için yapılan hamleler hakikaten yerinde hamleler oldu ve sahada da karşılık bulduğunu görüyoruz. Vatandaş da bu kurallara yüzde doksan, yüzde doksan beş uyuyor, uyum gösteriyor.
Evet.
Bu uyumla beraber de sonuçların alındığını, özellikle yönetmeliğin değişmesinden bu yana hem sıfırda hem ikinci elde ciddi anlamda bu oluşan fiyat üstü politikalar, yani rant politikaları tamamen ortadan kalkmakla beraber ikinci elde de yüzde dört, yüzde beş gibi bir gevşeme olduğunu gözlemliyoruz.